Migros sanal marketten online sipariş verdiğinizde sizin yerinize biri alışveriş yapar, sepetinizi doldurur. Artık bu konuda Migros sanal marketin alışveriş danışmanlarına yardım edecek bir teknoloji var. Taro. Taro bir ürün toplama asistanı. yüzde yüz Türk mühendislerin üretimi bu yerli teknoloji sadece Migros sanal markette. Mağaza depo alanlarında kullanılan kendi yeteneklerini alışveriş danışmanı ile birleştirerek operasyona hız ve kolaylık sağlayan işbirlikçi bir robot. Yani alışveriş danışmanının yerini almıyor. Aksine yardım ederek kapasitesini arttırıyor. Şüphesiz ki online alışveriş dünya çapında artıyor ve bu hıza ulaşmanın yolu teknolojiden geçiyor. Taro'nun görevi toplama ve ikmali akıllı, kusursuz ve uygun maliyetli hale getirmek. Taro'nun çalışma prensibi çok basit. Gelen siparişin barkodu Taro'ya okutulur. Böylece Taro'nun yolculuğu başlar. Taro, hedef ürüne doğru yaklaştığında akıllı raflar yönlendirme yapar. Raf üzerindeki akıllı led ışığı yeşile döner. Bir ürün yanlış sepete girdiğinde alışveriş danışmanını uyarır. Böylece hata riski sıfıra inerek aynı anda üç sepet doldurabilen Taro sayesinde toplama işlemi beş kat daha hızlanır. Taro ile ürünler mağazadan değil, depolarda ayrılan özel alanlardan toplanır. Böylece verilen siparişler steril bir şekilde tüketiciye ulaşır. Taro'nun kullanımı o kadar kolaydır ki işe yeni başlamış bir çalışan bile Taro'nun tuşlarına basarak doğru ürüne ulaşabilir. Dünyada yüksek metrekarelerde yapılan bu yatırımı Migros Sanal Market küçük metrekarelere etkin şekilde yaparak yine ülkemizde inovasyonun öncüsü oldu. Çalışanlara yüksek oranda yardımcı olup iş gücünü hafifleten Taro, Migros Sanal Market çalışanlarının geri bildirimleriyle tasarlanmıştır. Ayrıca ürünün geliştirilmesi de Migros Sanal Market çalışanlarıyla birlikte yapılmaktadır. Migros mağaza depolarında Taro'yu kullanarak perakende sektörünün en büyük rekabet platformu olan online alışverişte Taro ile zirvedeki yerini sağlamlaştırıyor.